Kadınlar Van Gölü için yürüyor. Yaptığı farkındalık çalışmalarıyla adından sıkça söz ettiren Van Gölü aktivistlerinin başlatmış olduğu Kadınlar Van Gölü için yürüyor etkinliği devam ediyor. Etkinliğin 3. etabı Gevaş ile Tatvan ilçeleri arasındaki Kuskunkıran Tüneli çıkışında başladı.
Van Gölü Aktivistler Derneği tarafından Van Gölü'ndeki kirliliğe dikkat çekmek amacıyla başlatılan yürüyüş devam ediyor.
Her şey Van Gölü için.
Van Gölü Aktivistler Derneği tarafından düzenlenen Van Gölü için Kadınlar Yürüyor etkinliğinin 3. etabı Gevaş ile Tatvan ilçeleri arasında Kuskuran Tüneli çıkışında başladı. Erkeklerin de destek verdiği etkinlikte kadınlar Van Gölü'ne dikkat çekmek için Bitlis'in Tatvan ilçesine doğru yürüyüşe geçti.
Bugün Van Gölü için Kadınlar Yürüyor etkinliğinin 3. parkurundayız. Ortalama 13 kilometrelik bir yolu tamamlamış bulunmaktayız. Çok keyifli, çok güzel bir etkinlik. Yürüyen insanlar hakikaten çok keyif alıyor. Gelen giden çevreden bizi görenler çok büyük bir ilgileri var, bir destekleri var. Biz de erkekler olarak kadınlara öncülük ediyoruz, yardımcı oluyoruz her anlamda. Herkesi bu etkinliğe davet ediyoruz. Amacımız burada Van Gölü'ne kirliliğine karşı bir bilinç oluşturma, bütün kitlelerin buna duyarlılığını sağlama. Bu anlamda hem yürüyüşler hem eğitim faaliyetlerimiz devam ediyor. Herkese buna katkı sunmasını bekliyoruz.
Kapalı bir havza olan Van Gölü'ndeki kirliliğin önlenmesi, buna dikkat çekilmesi, sahiplenmesi, halkta bir bilinç oluşturulması amacıyla 8 Mayıs günü başlatılan yürüyüşün 15 parkur şeklinde 430 kilometreyi bulan bir yolculuğun sonunda tamamlanması hedefleniyor.
İçin.